Gucci filmi var. Bizim Elif çok hayran. Geldi mi Elif? Gucci ailesi Gucci filmini seyretmiş, beğenmemiş, dava etmişler. La oğlum bizim aile böyle değil ha. Kim kimi öldürmüş, yok öyle bir şey demişler herhalde. Gidip dava etmeye karar vermişler Elif. Duydun mu bu haberi?
Duymaz mıyım? Bütün ayrıntılarını takip ediyorum. Yani tabii ki de ailede şu anda hiç kimse kalmadığı için bu bir senaryo. Kitabının da çok kötü olduğunu söylüyorlar. Kitabı da iyi değilmiş. Filmin yönetmeni ve oyuncuları iyi Cüneyt Bey. Geri kalanının çok gerçekliğini aramak ya da işte her şeyi birebir yansıttığını beklemek en büyük hatalarımız oluyor bu şeyleri, filmleri izlerken. Yani onun için belgesel izlememiz lazım. O da artık ne kadar şeyler paylaşılıyor.
O da Cüneyt Özdemir kanalında izliyorsun zaten.
<laughs>
<laughs> Oraya bir reklam koyalım.
Dilimin ucuna geldi, evet.
Ha yani şeyde.
<laughs>
Evet Elif, gördün değil mi? Bizdeki zenginler Türkiye'deki yani o kadar ihaleye girmişler, yollar yapmışlar, havalimanları yapmışlar, fedakarca gecelerini gündüzlerini katmadan çalışmışlar. Ala ala Türkiye'deki bütün gelirin %54'ünü almışlar. Ya dünya böyle haksızlıklarla mı ayakta duracak ya? Yıkılmayacak mı yani bu düzen? Bu insanlar ne yapacak? Nasıl bu büyük teknelere binecekler?
Çok zor. Çok zor.
Özel uçaklara binecekler? Yani gerçekten anlamıyorum ya. Evet.
Çok zor. Kalp kırıcı.
Devam edelim.
Eşitsizlik raporuna bakmak istiyor musunuz? Yoksa şey yapalım mı?
Bakalım hadi.
Şimdi Dünya Eşitsizlik Raporu yayınlandı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'yla Dünya Eşitsizlik Laboratuvarı gibi iki tane büyük köklü kurum bu raporu her yıl hazırlıyor. Burada diyor ki genel olarak en tepedeki %1'lik kesim 1990'ların ortalarından bu yana biriken servetin %38'ine sahip olurken alttaki %50'lik kesim bu servetin sadece %2'sine sahip olabildi. Dünyada zaten genel olarak bence orta direk diye bir şey kalmadı. Yani o artık tamamen ezilmiş durumda ikisinin arasındaki baskıdan dolayı. Bununla birlikte cinsiyetler arası eşitsizliğe de tabii.
Aslında bak bu şeyde de biz bu ekonomik krizi farklı bir açıdan okuyabiliriz. Türkiye'de şu anda yaşanan krizi. Şu anda aslında orta direğin çöküşünü izliyoruz biz. Yani Türkiye hızla fakirleşiyor ve orta direk, orta sınıf çöküyor şu anda.
Evet.
Yani yaşadığı evlerde yaşayamayacak, eski ürettiğini üretemeyecek ya da tükettiğini tüketemeyecek, tatilini yapamayacak. Yani çatır çatır çöken bir orta sınıf var şu anda. Bu ekonomik krizin en somut göstergesi o bence. Devam edelim.
Tabii o zaman ne olacak? Bu sadece ekonomik değil, sosyolojik olarak katmanlar da değişecek. Bu farklı farklı toplumsal şeyler çıkacak tabii ki de.
Her şey değiştirecek. Yani nasıl biz demiştik ya pandemiden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Her şey değişecek.
Bakın hiçbir şey eskisi gibi değil. Bu ekonomik krizden de sonra da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yani bu siyaseti de değiştirecek, Türkiye'yi de dönüştürecek. Göreceksin yani bunun bir sonucu olacak. Bu sadece evde yaşanan evde kalır, işte cüzdanda yaşanan cüzdanda kalır olmayacak. Yani şu anda bak birkaç izleyicimiz yazıyor. Diyor ki ya diyor biz diyor her zaman yumurta aldığımız işte gezen tavukların olduğu bir tane şey varmış.
Çiftliği aradık diyor. Bundan sonra yumurta üretmemeye karar vermişler. Çünkü maliyetleri daha fazlaymış. Kapatmaya karar vermişiz diyor. Düşünsenize diyor artık hani bir dönem Türkiye'de herkes tavuk çiftliği açardı, hatırlar mısın?
Evet.
80'lerde böyle moda vardı. Şimdi iş tersine dönmeye başladı. Devam edelim.
Şimdi cinsiyet eşitsizliği, gelir adaletsizliği gibi şeyler var. Raporun Türkiye bölümünde de diyor ki geçtiğimiz 15 yılda adaletsizlik, eşitsizlik iyice artış gösterdi. En zengin %10'un tüm gelirinin %54'ünü alıyor diyor. Yani bizim ülkemizde bir %10'luk kesim var. Onlar gerçekten zengin, daha zengin olmaya devam ediyor. Ama bir de en yoksul %50 var ve onun altı. Onlar sadece %12'sini alabiliyor bu şeyin. Görselleri gösterebilir miyiz? Belirli grafiklerimiz var bunlarla ilgili. Onun üzerinden konuşmak daha sağlıklı olur. Bakın burada wealth dediğimiz şey zenginlik, refah anlamında. Bu refahın, zenginliğin Türkiye'deki dağılımını görüyoruz. Aşağıdaki %50 maviler, yukarıdaki de %10 kırmızılar. Yani aramızda şu anda böyle bir boşluk var, gelir boşluğu var. Bir diğerlerine bakalım görsellerin. Mesela karbon üretimine baktığımızda yine en zenginler daha çok üretiyor. Çünkü işte alım gücü yüksek, refah seviyesi yüksek. Mesela bir sonrakinde şeffaflık şeyini göreceğiz. Bu şeffaflık derken ne demek istiyor? Belirli ana tabloyu görelim. Şimdi her ülkeyi bu kriterlere göre değerlendirmişler. Dünyadaki bütün ülkeleri. Bu Türkiye'nin görünümü. İşte şeyde de paylaşırız. Görselde net göremiyorlarsa rakamları şu anda. Şurada bir Transparency Index diye bir şey var. Şeffaflık indeksi. O şu demek. Verisi analiz edilen ülkenin ekonomik verilerinin ne kadar şeffaf bir şekilde açık olduğunu anlatıyor. Türkiye'nin puanı 20 üzerinden 3. Başka ülkelere baktım. Mesela İngiltere'nin %15,5'muş şeffaflığı, veri şeffaflığı. Fransa'nın %15, İtalya'nın %13, Japonya'nın %6, Çin'in %6,5, işte Türkiye 3 söylediğim gibi. Amerika 15,5 ve Güney Kore 10,5. Bu oranın tabii ki yüksek olması çok önemli bir şey. Demek ki Cüneyt Bey bizde %3 olduğuna göre bu rakamlar daha farklı da olabilir. Azalacağını sanmadığımıza göre demek ki adaletsizlik, gelir eşitsizliği verilerden daha da yüksek olabilir.
Evet. İşte bu da TÜİK etkisi diyebiliriz yani. TÜİK'te var ya bir grup insan oturmuşlar orada abi. Herkesi aptal zannediyorlar. İşte biz belki de evet Türk insanı biraz böyle bunları yiyor. Aa evet ya TÜİK %20'de de hep beraber şöyle doya doya fakirleşelim diyor. Ama gördüğün gibi yurt dışında yapılan bir araştırmada zırt diye çıkıyor yani. Bu rakamlar bunun sonucu.
Evet.
Evet, devam.
Şimdi birazcık şeye bakalım. Diğer bölümümüzde dünyada neler oluyor? Yani umutsuzluğa kapılmamak için bütün her şeyin farkında olmamız için anlatıyoruz aslında bunları. Yoksa tabii ki konuşuruz. Yani dolar ne kadar yükseldi sabaha kadar konuşuruz ama bir şey değişmez. Belki bu anlattıklarımızla farklı bakış açıları oluşur. Cüneyt Bey, direkt soruyorum. Sabah rutininiz var mı bir iş insanı olarak?
İşte kalkıyoruz, çalışıyoruz. Ne olacak yani? Kahve içiyorum.
<laughs>
Açıyorum bilgisayarı önüme. Bakalım kim kime ne demiş, ne atmış. Önce bir köşe yazılarına bakıyorum. Eskiden bir şey gazete alırdım. Tek tek okurdum büyük bir zevkle. Artık gazeteyi almıyorsun zaten. Köşe yazılarına bakıyorum, böyle birkaç gazete okuya bakıyorum mesela. Orada kim ne yazmış diye. Bakıyorum çok fazla zamanımı almıyor. Yani 2 tane, 3 tane ilginç yazı oluyor. Çok fazla hani 700 tane insandan çok fazla şey çıkmıyor. İlginç bir şey çıkmıyor. Böyle bir rutinim var. Neden sordun?
Şimdi bizim bu Elizabeth Holmes var ya, çılgın, bir sürü suçtan suçlanıyor.
Evet.
Şimdi dolar <chuckles> yani resmi olarak henüz suçlu bulunmadı ama 12 tane ayrı suçtan dolayı yargılanıyor şu anda kendisi.
Dolandırıcı. Hı. Hırsız.
Dünyada sanatçıların ve özellikle başarılı iş insanlarının ya da böyle işte kendi kendine milyarder oldu gibi kapaklar yapıldı ya Forbes dergisinde falan. Bu insanların sabah rutinleri çok merak ediliyor.
Evet.
Ne yapıyorlar bunlar, nasıl yaşıyorlar diye. Şimdi Elizabeth Holmes'un el yazısıyla ajandasından bulunmuş. Hazır mısınız? Günlük rutinini okuyacağım şimdi kendisinin. Zaten bir insan değilmiş, bir makineymiş. Sabah 4'te kalk ve şükret. 4 ile 4.15 arası yüzünü yıka, üstünü değiştir. Her şeyi yazmış yani. Üstünü değiştirme sürelerini de yazmış. 4.15-4.45 arası meditasyon yap, zihnini boşalt. 4.45-5.20 arası egzersizini yap. 5.20 ile 6.20 arası üstünü değiştir, duşunu al, işte mükemmel görünümünü elde et. 6.20 ile 6.30 arasında otur, dua et. 6.30-6.45 15 dakikada kahvaltı et. 6.45'te de Theranos'a şirketine git, masanın başında oturmaya hazır ol. Şimdi hani Amerika'da sabah 4'te kalkmak çok ekstrem bir şey değil. Birçok başarılı olmasına da gerek yok. Yani oradaki hızlı yaşamın orada 7, bizim buradaki şeyimiz gibi yani insanların hayatında.
Ya bunu ben insanlara anlatınca pek anlamıyorlar. Ben eşimden biliyorum yani. Benim eşim şimdi gidiyoruz. Burada zaman farkından dolayı çalıştığın zaman işte akşam 6'da toplantıya giriyor. Çok anlamıyorsun. Ben San Francisco'da mesela saat 7'de toplantıya giriyorlar. 7. Sabah 7'de toplantıya giriyorlar. Yani evden çıkış 6 minimum.
Tabii.
Ve ben mesela Palo Alto'da yaşarken böyle bir şeydi, hani bir girişin çıkışın olduğu bir yol kenarındaydım. Saat sabah 5'te trafik başlıyordu.
Ve insanlar işe gidiyordu. Yani bu Elizabeth Holmes özelinde değil. Geçen gün dedik ya, ya insanlar çok çalışıyor. Yani gerçekten çok çalışıyorlar derken bu anlamda yani bu kadının yaptığı rutin aslında hepsinin rutini.
Evet.
Yani şu anda inan bu teknoloji şirketleri başarılı, acayip böyle bir dünyayı dönüştürüyorlar, şey yapıyorlar ama yani bizim hiç alışık olmadığımız bir çalışma temposunda çalışıyorlar. O yüzden bu kadınınki hani arada 2 rekat namaz kılsa iyi olurmuş. Sevaba da girermiş ama <laughs> meditasyon yerine biraz evde fazla zaman kaybetmiş.
Şükrediyormuş işte, meditasyon.
Ne diye 4'te kalkıyorsun, git 6.30'da kalk, yüzünü yıka, git otur işte şey yani.
<chuckles> Yani, işte, mesela söylediğim her şeyi yaparım, asla geç kalmam, nadiren konuşurum ama konuştuğumda da tam konuşurum falan gibi böyle ayrıntılar var. Şimdi ben de bunu okuyunca düşündüm. Başarılı olmak için erken kalkmak gerekiyor gibi bir denklem mi var?
Yok ama çalışmak gerekli yani.
Yoksa çalışmak gerekiyor. Yani yürüdüğün yolda emin adımlarla ilerlemen lazım. Bunun için de zamanı iyi kullanman gerekiyor.
Elif'ciğim bak sen de ben de köpek gibi çalışıyoruz, farkında mısın yani? Kimse bize mesela şu anda şey demiyor.
Evet.
Biz haftada bir program yapsak yaparız yani. Kimse ulan niye yapmadınız demez yani.
Evet.
Ya da ne bileyim dur ya ben şu yaz tatilimi bir yapayım, şöyle bir 10 gün yan gelip yatayım desem bir patronum yok ki bana. Aa bir dakika sen bilmem ne demez yani.
Aynen.
Ama ne yapıyoruz? Bak hiç aksatmadan. Sen Denizli'de konuşmaya gidiyorsun, arada bağlanıyorsun. Ben efendim dünyanın öbür ucuna gidiyorum. Sabahın 7'sinde kalkıyorum. Yani orada 4'te kalkıyorum buranın saati, yani oranın saatiyle. Hazırlık yapıyorum, yayına giriyorum. Yani hiçbir şeyde yapmıyoruz yani. Hani yani biz de çalışıyoruz, anlatabiliyor muyum? Çünkü niye?
Tabii ki.
Çalışmadan başarı diye bir şey yok öyle yani. Hani yani dur abi yan gelip yatalım.
Mümkün değil.
Hadi herkes bizi seyretsin. Öyle yani. Aslında Enes Batur'u düşününce öyle de olabilirmiş. <laughs> Yani, neyse bir an şey geldi aklıma. Neyse sadece pizza değilsin dedim yani. <laughs> Öyle başarı da var ne yazık ki. Ya, neyse o örnekleri almayın ya.
Ya
Onları örnek olarak almayın. Siz pizza değilsiniz yani. <laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kamu spotuna giriyorsun diyeceksin.
Şimdi bir izleyicimiz diyor ki aşırı çalışmanın yüceltilmesini doğru bulmuyorum. Özellikle de iş kendi işiniz değilse. Yani şimdi şu da konuşuluyor.
Kendi işimiz.
Yani bak şunu da şey yapalım. Yani bir çalışmak lazım. Bence istikrarlı çalışmak lazım. Çünkü bir süre sonra da burnout denilen bir şey var.
Kesinlikle.
Yani böyle bir şey oluyorsun. Devreler yanıyor.
Dengelemek.
Çünkü mesela bazı ülkelerde haftada 4 gün çalışılması konuşuluyor. Ya bir şey diyeceğim.
Şeyde Birleşik Arap Emirlikleri'nde geçildi.
Ben sözlerimi geri alıyorum ya. Biraz önce söylediklerimden pişmanım.
Hangi sözünüz?
Çok çalışmak şart olmamalı bence de.
Nelerden?
Şu anda <laughs> görüşlerimi şu anda 180 derece değiştirmeye karar verdim.
Kesinlikle. Acilen gitmem gerekiyor benim şu an.
Bir düşündüm şu an. Yani evet abi niye bu kadar çalışıyoruz ki? Yani Tulum'a gitsek, şimdi Miami'de Art Basel'de olsak falan. Yani belki de inan bundan daha çok izlenebiliriz biliyor musun hani? Oraya gitsem ben öyle bir şey yapsam. La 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 hadi geldik havuza girdim, denize girdim. Oo, kızlar geldi, partiledik desek daha çok insan seyredebilir bizi yani. Şu andakinden.
Ya, Orası muhakkak ama tabii herkesin bu dünyaya gelme sebebi var. Biraz ona bakmak lazım ve tabii ki de dengelemek gerekiyor. Yani biz de burada sonuçta hani beynimiz yanana kadar çalışıyoruz, inanılmaz zevk alıyoruz gibi bir şey değil ama üretmemiz ve yapmamız gereken çok şey var. Ne alıyoruz, ne veriyoruz? İkisi arasındaki dengeyi sağlamak çok önemli. Şimdi dünyanın en güçlü kadınları açısından.
Tamam, o zaman çok çalışalım. Ben her 2 dakikada bir şey. <laughs> Tamamen bir şey. Ama bak Dücane Cündioğlu'yla bir program yapmış. O demişti ki ya demişti bazı insanlar da işte hep insanlara suçluyor. İşte bu çok değişti. Ya bu biz bak ben hiç değişmedim. Hiç değişmedim işte ben hala aynı yerdeyim. Ya dedi bu çok aptalca bir şey. Dünyada değişmeyen tek şey değişimdir.
Evet.
Aynı nehirde iki defa yıkanamazsın. Değişim iyi bir şeydir.
Alamaz.
Gelişmek demektir. Şey demektir. Ben de fazla hızlı değişim gösteriyorum ama. Ya okey bu olsun. Hani <laughs> odadan son çıkanın dediği doğru yani. <laughs> Bizim öyle bir yönetici vardı.
Şimdi
Kimse odadan çıkmazdı yani. Herkes mesela tartışma var. Hani tamam toplantı bitti herkes çıksın. Herkes bekliyor. Çünkü son cümleyi söyleyecek. Bir anda iş 180 derece <laughs> değişebilir. Son çıkan doğru söylüyordu çünkü yani. Evet devam edelim.
Dünyanın en güçlü kadınları listesi açıklandı. Forbes açıkladı. Benim de mesela hayallerimden bir tanesi budur. Belki bir gün bu güçlü ve ilham veren kadınlar listesine girerim. Türkiye'de bazı listelere giremiyoruz ama belki dünyada gireriz.
O bizim listemizde varsın ama gönüllerimizin listesinde sen varsın.
Aa, çok teşekkür ederim efendim.
Evet.
Çok sağ olun.
Türk var mıymış burada?
Şimdi bu var, Güler Sabancı var, Özlem Hanım var. Burada 40 tane CEO var, 19 tane dünya lideri var. Onun haricinde çeşitli bilim dallarından insanlar var. İşte immünologlar var. Özlem Hanım birkaç tane daha bilim insanı var. CEO'lar mesela sadece kadın CEO'lar 3.3 trilyon dolarlık bir geliri yönetiyorlar. Onun haricinde Mackenzie Scott birinci sırada bir numara olmuş. Çünkü işte geçen gün açıklamıştık, çok büyük bir serveti var ama bunun 10 milyar dolarına yakın bir kısmını bağışlıyor kendisi ve bu onu herhalde başarılı ve güçlü insanlardan yapıyor. Şimdi sıralamaya göre gidecek olursak ilk başladığımız şeyi kaçırdık mı? Mesela Reese Witherspoon'u görüyoruz, işte Beyoncé'u görüyoruz, Güler Sabancı'yı görüyoruz. Tanıdığımız isimlerden kimler var? Mesela Melinda Gates var. Şimdi Angela Merkel yıllardır bu listedeydi, artık çıktı, yok burada şu anda. Görüyorsunuz başkanlık gitti, güç gitti. Ondan sonra ama onun haricinde yeni girenler var. Bununla birlikte siyasi liderler, az önce Finlandiya'nın başkanı mesela bu listede var. Yine Nordik ülkelerden başkanlar var. Christine Lagarde zaten yani efsanelerden bir tanesi.
Evet.
Bu liste aslında birazcık daha herhalde ilham verilsin diye oluşturuluyor. Ama burada şöyle bir soru geldi benim aklıma. Bu insanların hem parası var hem de gücü var. Yani asıl önemli olan konu paraya ve güce sahip olmak mı, yoksa bu sahip olduğumuz şeyleri nasıl kullandığımız mı?
Böyle bir soru çıkıyor karşımıza.
Evet, burada Güler Sabancı önemli. Güler Sabancı mesela biraz önce çalışmaktan bahsettik. Gerçekten bu işin hakkını veren bir isim. Sadece Sabancı soyadıyla değil, kendisi bizzat hani Sakıp Sabancı'nın hani lastik fabrikasında çalışarak bir kadın olarak, ben biraz hikayesini de biliyorum, kendi hikayesini. Çalışarak en alttan başlayıp şu anda Sabancı Holding'in en tepesine tırmanmış ve de acayip disiplinli çalışan bir insan. Ben mesela Güler Hanım'ın şöyle programlarını biliyorum. Evet Cüneyt'ciğim, bir yıl sonra hangi gün buluşalım, saat kaçta yemek yiyelim? <laughs> Dedim, Güler Hanım bir yıl sonra ne demek? Ben bilmiyorum, bir yıl sonra Türkiye'de mi yaşıyorum, şeyde mi yaşıyorum? Ama ben şaşırmıştım yani, böyle hani yıllık planlarla çalışan insanlar bu insanlar ve de çok iyi ekipleri var etraflarında.
Tabii. Tabii.
Ve de ben mesela Güler Hanım'ı çok bu listede çok hak edilmiş bir başarı sahibi olarak görüyorum. Türkiye'nin de en başarılı CEO'larından bir tanesi, hem de bir kadın olarak gerçekten önemli. Çünkü öyle bir anısı vardır mesela. İngiltere'de bir kulübe üye olmak istiyor. Diyorlar ki bu kulüpte sadece erkekler var. Yani hani bir de böyle geleneksel gelmiş ve ilk kadın üyelerinden bir tane oluyor. Yani Soho Kulüp gibi böyle sosyal, Londra'da çok vardır böyle hani bir kulüpler. O anlamda Güler Sabancı'yı ve Özlem Türeci'yi tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Gururumuz ikisi de bizim yani şu anda.
Son olarak Cüneyt Bey, siz bu Pekin'deki olimpiyatların diplomatik boykot edilmesine değinmiştiniz. Sadece oraya da çok ufak şunu ekleyeceğim. Bu kadın tenisçinin Peng Shuai'nin durumu biraz karışık. Onun görsellerini gösterebilirsek işte topluma karıştı, yemeğe çıktı diyorlar ama mesela o video görüntüleri ne zamandan onu tanımlayamıyorlar. Bir de bir ekran görüntüsü aldım CNN'de izlediğimde. O yüzden dondurulmuş şeyi de var. Çok güzel bir görüntü değil ama şeyi söylüyor orada, açıklaması var. Kendini iyi hissediyor, çok fazla üzerine gitmeyelim gibi bir açıklama yapmışlar. Bu tabii ki bütün dünyada etkili oldu. Kadın Tenisçiler Birliği de dedi ki bundan sonra Çin'de ve Hong Kong dahil yapılan bütün turnuvalara katılmayı durduracağız. Bu olay sadece tek bu kadın tenisçinin kaybolmasıyla ilgili değil. Amerika'nın biraz daha başka bir şeyi var. Çin'e bu konuda kızmasının, işte Sincan'da sürdürdüğü faaliyetler dolayısıyla. Ama 2022 kış olimpiyatları Çin'de gerçekleşecek önemli eventlerden bir tanesi. Spor ve diplomatik krizler nasıl birbiriyle birleşecek ve çözülecek? Biz de bunu önümüzdeki yıl göreceğiz.
Belki biz de Çin'e gideriz bir sponsor bulup. Bir Çin'e gitmeyi ben mesela Çin'e gitmedim. Hani dünyayı dolaştım demeye utanıyorum. Yani Çin'i görmek lazım. Bakalım.
Neden olmasın? Ama Eurovision'u sunduktan sonra bu yıl İtalya'ya gidiyoruz ya, önce Eurovision'u sunuyoruz.
Evet ya, bir de o, ama İtalya'ya giremiyoruz. Geçen gün almamışlar.
Giremiyor muyuz?
Baksana geri yollamışlar şeyde.
Umarım açılır o zamana kadar. Ben eminim çünkü.
Aslında bir önceki TRT yönetimi biraz sıcaktı ama bu TRT yönetimi anladığım kadarıyla pek Eurovision'a sıcak bakmıyor anladığım kadarıyla. Neyse, canı sağ olsun.
Kısmet.
Biz sunarız belki.
Bugünlük haberlerimiz bu kadar. Belki de neden olmasın?
Belki de biz yaparız yani.
Yaparız.
Tutun elinden kardeşim, yok mu şimdi? Eurovision'da birileri yani şurada ya Cüneyt'in şeyde yapalım, kanalda yapalım diyecek biri çıkar belki. Kim bilir.
Vallahi açık çağrı, çok da güzel yaparız.
Aynen.